Carl Jung bir keresinde şöyle demişti. Bir narsist için en sarsıcı şey öfke değil, umursanmamaktır. Ve bu videonun sonunda bu cümlenin ne kadar derin bir gerçekliği açığa çıkardığını çok daha net anlayacaksınız. Eğer bir narsistle ilişki yaşadıysanız o zehirli döngüyü bilirsiniz. Her şey önce sizi yüceltmeleriyle başlar. Sonra yavaşça tüketmenizle devam eder. Ve bir sabah kendinizi kim olduğunuzu sorgularken bulursunuz. İçinizde garip bir yorgunluk, bitkinlik, hatta gerçeklikle bağınızın koptuğunu hissettiren bir bulanıklık. Bu onların oyunudur. Ama işin şaşırtıcı yanı şu, oyun bir yerde tersine döner. Ve bu dönüşüm siz fark etmeden bile başlamış olabilir. Bugün size bir narsistin sizin üzerinizdeki gücünü yitirdiğini gösteren yedi derin psikolojik işareti açıklayacağım. Ve emin olun, bu işaretlerden bazılarını gördüğünüzde şaşıracaksınız. Çünkü belki de zafere çoktan ulaşmışsınız ama henüz bunun farkında değilsiniz. Merak etmeyin, narsist bunu çoktan fark etti bile. İlk işaretle başlayalım. İşaret bir, sessizliğiniz onların en korkunç kabusuna dönüşür. Narsistler, Jung'un da vurguladığı gibi başkalarının duygusal tepkileriyle beslenir. Onlar için sizin öfkeniz, hayal kırıklığınız, hatta gözyaşınız bile bir tür enerjidir. Onları görünür kılan, varlıklarını doğrulayan birer ayna görevi görür. Ama bir gün hiçbir açıklama yapmadan susarsınız. Ne tartışırsınız, ne savunursunuz, ne de haklı çıkmaya çalışırsınız. İşte o an her şey değişir. Çünkü bu sessizlik bir teslimiyet değil, bir fark ediştir. Jung buna bireyselleşme der. Artık kimseye kendinizi anlatma ihtiyacı duymadığınız bir içsel olgunluk seviyesidir bu. Ve işin ilginç yanı, narsistler bu sessizliği anlamlandıramazlar. Onu manipüle edemezler, okuyamazlar, çarpıtamazlar. Çünkü siz artık onların senaryosunun bir parçası olmaktan çıkmışsınızdır. Sizin sessizliğiniz onların iç dünyasında yankılanan bir boşluğa dönüşür. Ve bu boşluk, Jung'un dediği gibi doldurulamaz bir kayıptır. İşaret iki, uçan maymunlar birer birer uzaklaşmaya başlar. Narsistlerin çevresinde onların yalanlarına, çarpıtmalarına ve manipülasyonlarına inanan küçük bir destekçi halkası vardır. Jung bu kişilere psikolojik uydular der.
Onlar narsistin etrafında döner, onun anlattıklarını doğru kabul eder ve onun adına size saldırabilirler. Ama siz içsel gücünüzü geri kazandığınızda bir sessizlik değil ama bir netlik yayarsınız. Artık dramaya yanıt vermezsiniz. Sakinliğinizle, istikrarlı duruşunuzla o çarpık yapıyı bozmaya başlarsınız ve bu insanlar yavaş yavaş gerçeği görür. Narsistin gittiği her yerde kaosun da onunla birlikte gittiğini fark ederler. Bir süre sonra yalnızca siz değil, başkaları da onun maskesini düşürmeye başlar. İşte bu noktada Jung'un kolektif uyanış dediği şey gerçekleşir. Yalnızca siz değil, çevrenizdekiler de gerçeği görmeye başlar. Ve o güne kadar sizi yanlış anlayanlar artık gerçeği teslim eder. Sorun siz değildiniz. Hiçbir zaman siz olmamıştınız. İşaret üç. İyileşme sürecinizi taklit etmeye başlarlar. Burası oldukça çarpıcı. Jung narsistlerin içsel bir dönüşümden ziyade yüzeysel taklitçilikle hareket ettiklerini söyler. Sizi gözlemlerler. Değişiminizi fark ederler. Güçlendiğinizi, yeniden parladığınızı, kendinizi toparladığınızı görürler ve paniğe kapılırlar. Çünkü kontrol artık ellerinde değildir. İşte bu noktada sahte bir dönüşüm başlatırlar. Sosyal medyada kişisel gelişim sözleri paylaşırlar. Terapiye gittiklerini söylerler. Ruhani farkındalık cümleleri kurmaya başlarlar. Ama dikkat! Bunlar sadece bir gösteridir. İçinde acı yoktur. İçinde öz yıkım yoktur. Çünkü siz iyileşirken, gerçekten kendinizle yüzleşirken onlar sadece yüzeyde dolaşırlar. Jung'un gölge entegrasyonu dediği o derin içsel çalışmayı yapamazlar. Ve işin en derin kısmı şudur. Sizi kopyalamalarının nedeni iyileşmek istemeleri değildir. Sizi taklit ederler çünkü sizi hala kaybetmek istemezler. Sizi taklit ederler çünkü sizin olduğunuz kadar tam olamayacaklarını içten içe bilirler. İşaret dört, geri kazanma girişimleri sonuçsuz kalır. Bu evre narsistin çaresizliğini en açık şekilde gösterir. Eski defterleri açarlar, size nostaljik mesajlar atarlar. O günleri hatırlıyor musun derler. Aniden duygusallaşırlar, aşklarını ilan ederler ama siz değişmişsinizdir. Artık bu cümleler içinizde bir yankı oluşturmaz. Ne umutlanırsınız, ne öfkelenirsiniz. Hatta hiçbir duygu hissetmeyebilirsiniz ve işte tam da bu onların en büyük yenilgisidir. Jung'un deyimiyle kayıtsızlık bir narsist için var olmamakla eşdeğerdir. Siz artık onların dünyasında yaşamıyorsunuzdur. Onlar da sizin zihninizde yaşamıyordur ve bu onların psikolojik çöküş anıdır. Artık üzerinizdeki gücü sonsuza kadar kaybettiklerini kabul etmek zorundadırlar.
Şimdi beşinci işarete geçelim. Ve bu nokta Jung'un çalışmalarında neredeyse devrimsel kabul edilen bir kırılma anıdır. İşaret beş, sizin dünyanızda görünmez hale gelirler. Gerçek zafer onları yenmek değil, onların artık sizin zihninizde hiçbir yer kaplamadığı an gelir. Artık onlardan bahsetmezsiniz, onlara sinirlenmezsiniz. Hatta bilinçli olarak onları unutmaya bile çalışmazsınız. Çünkü artık hayatınızda yokturlar. Ve işin en çarpıcı yanı, onlar bu görünmezliği hisseder. Jung, narsistlerin başkasının zihninde var olup olmadıklarını sezme konusunda neredeyse doğaüstü bir duyarlılığa sahip olduklarını söyler. Sizi düşünmemelerini değil, sizin onları düşünmemenizi hissederler. Ve işte bu, Jung'un varoluşsal dehşet dediği o sonsuz korkuyu yaratır. Çünkü bir narsist için en dayanılmaz şey, bir zamanlar kontrol ettiği kişinin artık zihinsel olarak onu hiç varsaymamasıdır. Ama iş burada bitmez. Çünkü onlar sizi unutamaz. Davranışlarını daha da artırabilirler. Daha fazla drama yaratmak, çevrenizdekileri kışkırtmak, yeniden dikkat çekmek için beklenmedik hamleler yapabilirler. Sosyal medya paylaşımlarıyla imalar savurabilir, ortak tanıdıklar aracılığıyla adınızı geçirip sizi yeniden sahneye çekmeye çalışabilirler. Fakat Jung'un uyarısı burada devreye girer. Ne kadar çok çabalarsa yenilgileri o kadar net hale gelir. Çünkü bu çırpınışlar aslında kontrolün tamamen ellerinden kaydığının göstergesidir. Siz onların asla ulaşamayacağı bir şeye ulaştınız. Tam bir zihinsel özgürlük. Artık onların oyunlarını çözmüş, manipülasyonlarının ötesine geçerek kendi benliğinizin efendisi olmuşsunuzdur. Fakat bir sonraki işaret, işte orada tablo karanlıklaşır ve narsist için gerçek çöküş başlar. İşaret altı. Karalama kampanyaları artık sadece bir arka plan uğultusudur. Jung, narsistlerin kontrolü kaybettiklerinde sizi alt etmek için sosyal çevrenize saldırdıklarını gözlemlemişti. Size karşı çevrenizdeki insanları doldurarak sizin karakterinize, dürüstlüğünüze ve güvenilirliğinize zarar vermeye çalışırlar. Buna psikolojik savaş adını vermişti. Ancak burada harika bir dönüşüm yaşanır. Siz gerçekten iyileştiğinizde bu karalama girişimleri etkisiz hale gelir. İnsanlar artık o hikayelere kulak vermez.
Sizi tanıyanlar gerçeği kendi gözleriyle görmeye başlar. Zamanla bütün o sözde mağdur anlatıları, kontrol çabaları ve suçlamalar bir uğultuya dönüşür, beyaz bir gürültü gibi arka planda anlamsızlaşır. Ve işin en etkileyici kısmı şu: siz hiçbir şey yapmazsınız. Ne kendinizi savunursunuz, ne açıklama yaparsınız. Sadece hayatınızı huzurla yaşarsınız. Ve işte o huzur onların anlattığı bütün yalanlardan çok daha güçlü bir şey söyler dünyaya. Jung der ki, gerçek savunulmaya ihtiyaç duymaz. O kendi ışığıyla parlar. Sizin duruşunuz, dinginliğiniz ve sade varlığınız çevrenizdekilere çok şey anlatır. İnsanlar dramatik anlatıların ardındaki çaresizliği sezmeye başlar. Çünkü narsist her bağırdığında siz daha da sessiz ve daha da güçlü olursunuz. Onlar içsel boşluğa doğru çığlık atarken siz sakince büyürsünüz. Ama şimdi sıra geldi son ve en güçlü işarete. Bu öyle bir işarettir ki Jung'a göre narsistin psikolojik olarak yıkıldığı noktadır. İşaret yedi. Artık onların gözünde değil, kendi gözünüzde tamamen ölmüş olurlar. Bu, Jung'un narsizm üzerine yaptığı en sarsıcı keşiflerden biridir. Bir narsistin tüm varlık algısı, başkaları üzerinde kurduğu kontrolle tanımlanır. Başkalarını yönlendirme, manipüle etme, şekillendirme yetenekleri, kim olduklarını bununla ölçerler. Ancak bir gün siz onların bu kontrolünü tamamen elinden aldığınızda içlerindeki sahte yapı çöker. Jung bu anı psikolojik ölüm olarak adlandırır. Onlar gerçekte kim olduklarını bilmezler. Çünkü gerçek bir iç benlikleri yoktur. Kimlikleri başkalarının tepkilerine bağımlıdır. Siz onların sözüne, yönlendirmesine, manipülasyonuna bağışıklık kazandığınızda sadece kendi özgürlüğünüzü değil, onların inşa ettiği tüm o yapay karakteri de yerle bir etmiş olursunuz. Ve bu noktada tehlike başlar. Jung, narsistin bu durumu varoluşsal panik olarak deneyimlediğini belirtir. Çünkü artık kim olduklarını bilemezler. Kontrol ettikleri siz yoksanız onlar da yoktur. Bu da onları dengesiz, çaresiz ve bazen saldırgan hale getirebilir. Fakat Jung'un vurguladığı güzellik burada gizlidir. Sizin iyileşmeniz sadece sizi özgürleştirmez. Aynı zamanda onları da çıplak bırakır. İntikam değil bu. Bu iyileşmenin doğal bir sonucudur. Gerçek iyileşme, gölgeleri aydınlatan bir ışık gibidir. Ve o ışık kimin kim olduğunu gözler önüne serer.
Jung'un narsistik ilişkilerle ilgili son derin içgörüsü ise şöyleydi. Bir narsistin en büyük korkusu sizin nefretiniz değil, sizin iyileşmenizdir. Çünkü sizin iyileşmeniz onların size söylediği her şeyin yalan olduğunu ortaya koyar. Onların sizi yetersiz, güçsüz, sevilmeye layık olmayan biri gibi göstermeye çalıştığı o sözlerin birer yalandan ibaret olduğunu. Bu yedi işareti taşıyorsanız yalnızca bir narsistin etkisinden kurtulmadınız, onu aştınız. Jung'un psikolojik egemenlik adını verdiği şeye ulaştınız. Artık onların çarpık gerçeklik alanının dışında yaşıyorsunuz. Ve belki de en güzel kısmı şu: tüm bunları başarırken kazandığınızın farkında bile değildiniz. Siz sadece iyileşmeye, kendiniz olmaya, ruhunuzun sesini duymaya çalıştınız. Ama o sadelikteki güç, narsistin tüm oyunlarını yıktı. Jung'un nihai zafer tanımı işte budur. Gerçek özgürlük bir narsisti yenmek değil. O kadar derin ve otantik bir şekilde kendiniz olmaktır ki artık onlar sizin zihinsel evreninizde bile var olamaz. Unutmayın, narsist sizi artık düşünmüyor olabilir. Ama sizi kaybettiğini kalbinin en derin yerinde biliyor. Ve şimdi siz de bunun farkındasınız. Ve işte bu farkındalık sizin tam anlamıyla psikolojik özgürlüğünüzün anahtarıdır. Eğer bu videoda anlattıklarımız bir narsiste karşı gerçek gücünüzün öfkeniz değil, kayıtsızlığınız olduğunu fark etmenize yardımcı olduysa, eğer kendi iyileşme sürecinizin onların en büyük yenilgisi olduğunu hissettiyseniz, lütfen yorumlara şu cümleyi yazın. Benim kayıtsızlığım benim zaferimdir. Bu basit ama derin cümle, yalnız olmadığınızı ve artık onların oyunlarının bir parçası olmadığınızı gösterecek. Gücünüzü paylaşın, diğerlerine de ışık olun. Ve insan ruhunun karanlıkla aydınlık arasında gidip gelen tüm katmanlarını birlikte keşfetmek için Yolun Sirri YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.